Ocağın altına en kısa getiriyoruz. iki sarımsak yine. İnce ince kesin. Küçük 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 tavaya. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Hatta üç yemek kaşığı. bir yemek kaşığı ayçiçek yağı. En kalın tarafıyla ve havuçlar hemen oyuna. Yumuşayana kadar kısık ateşte kavuruyoruz, soteliyoruz. Tavaya yayıyorum. Ama çok ince bir tabaka yapıyorum. Büyük tava kullanmamın nedeni bu. Tamamen yayın, her yer eşit olsun. Lezzet ufak detaylarda saklı. Ve beş dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Hemen bir cam kap. beş dakika kavruldu. bir iki çay kaşığı şeker, bir yemek kaşığı sosuna tuz, süzme yoğurt, bir, iki, üç, dört yemek kaşığı dolu dolu. Ne kadar yoğurt kullandıysanız onun yarısı kadar mayonez. dört yemek kaşığı yoğurt kullandık. Yani iki yemek kaşığı mayonez. Bu arada beş dakika sonra şöyle bir çeviriyorum. Zaten havuçlarım yavaş yavaş yumuşamaya başlamış olmalı. Tekrar şöyle bir yayıyorum. Çevirdikten sonra, alt üst yaptıktan sonra tekrar bir üç dört dakika pişmeye bırakıyorum kısık ateşte. Sosu karıştır. bir iki yemek kaşığı zeytinyağı. İyice karıştır, iyice. iki diş sarımsak. Karıştırmaya devam. Pürüzsüz bir hale geldiği zaman tamam, altını kapatıyorum. Havucu soğumaya bırakıyorum. Ilık hale gelene kadar bekliyorum. Karıştır. Artık sadece karıştır. İşin kötüsü bu mezeleri ben yemeyeceğim. <laughs> Zamanım yok. Akşama burada değilim. Şu anda görüntü müthiş oldu. Hemen tabağımızı hazırlayalım. Yine aynı meze tabağını kullanalım. Zaten başka şansımız yok. Şöyle görüntü açısından.
Görüntü bu. Nasıl oldu? Restorandakileri aratmaz. Paşa mezesi İzmir'in eski mezelerinden. elli gram tulum peynirine ihtiyacımız var. <laughs> Hemen yüz gram beyaz peynir, sert olması gerekiyor. Vay anasını be. Başka bir şey dilesem olacakmış. Burada bir çay kaşığı kadar zeytinyağı. Daha iyi şöyle ufalayabilmek için. Sadece yalnız ufaladım. Öyle inanılmaz ezmedim. Ufalanmış bir hale geldi. Paşalara layık paşa mezesi yapıyoruz. Bu kıyağı babanız yapmaz. Bir su bardağı. Bardakla falan gösteriyorum. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın diye. Yoksa ben tabii ki göz kararı yaparım. Ama ben göz kararı yaptıktan sonra, kendime yaptıktan sonra ne anlamı var video çekmenin? Hemen yarım su bardağı daha. Bir buçuk su bardağı süzme yoğurt. Sarımsak. Sarımsakları hemen rendeliyorum. İsteyen ezebilir. Şu bir. İkinci sarımsak. Karıştırarak hamur kıvamına getireceğiz. Yavaş yavaş karıştırıp hamur kıvamına getirdikten sonra bakın kıvamını görüyor musunuz? Şöyle hafif köşeye alıyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, zeytinyağı. Bakın bu zeytinyağının rengi biraz açık çıktı, görüyor musunuz? Çay bardağının üçte ikisi kadar zeytinyağı. Işık da parlıyor tabii, o da ayrı bir etken. Biberi açıyorum. Hiçbir pütür kalmasın. Eski İzmirliler bu mezeyi bilir. Açtığımız biber salçası yağ ile birlikte buraya. Yarım çay kaşığı tuz. Fakat tuz salçanızın durumuna göre kontrollü atın. Salça tuzluysa kullanmayın. Karıştır. Bazı restoranlarda içine dereotu da katılıyor. Ama orijinalinde dereotu yok. Üstüne süs yapılıyor. Ya dereotu ya maydanoz. Ona göre dereotunu ben çok seviyorum diyorsanız içine katabilirsiniz. Ama orijinalinde benim bildiğim yok. Ama bazı yerler katıyor. Çok iyi karıştırmanız, dikkat edin. Kesinlikle salça içinde pütür pütür kalmadı. Hepsi birbirine girdi. Şöyle bir düzelt. Evet, buyurun. Size daha önce bilmediğiniz ama meze kültürünüze ekleyebileceğiniz bir meze. Paşa mezesi. İzmir'in ünlü mezesi. Duyduk duymadık demeyin. Üstüne dereotu veya maydanoz, hangisini seviyorsanız. İşte paşa mezesi. Bir tane orta boy soğan. Orta boy soğanı dörde bölün. Dörde böldüğünüzü bir daha ikiye bölün. Yani toplam sekiz parçaya bölün. Hemen rondoya. Aynı kebapçılardaki acılı ezmenin aynısını yapacağız ama pratik şekilde yapacağız. Bir yeşil biber.
Yeşil biberi şöyle önce ortadan ikiye, şu içindeki fazla beyaz kısımları alın. Daha sonra şöyle gelişi güzel üçe, dörde, beşe, altıya kafanıza göre ve direkt robotun içine bir tane kırmızı biber, yine ortadan ikiye bölelim. Ve şu içindeki şu beyaz bölümleri alıyorum yalnız. Ha, almasanız da olur ama böyle lezzetli yemek istiyorsanız içini muhakkak alın. Şöyle yedi sekiz parçaya böldükten sonra rondom rahat çalışsın diye. Toplam ben beş tane küçük domates kullanıyorum. Büyük domatesim olmadığı için. Eğer büyük domatesiniz varsa üç tane büyük domates yeterli olur. Hemen domatesleri dörde bölüyorum. Kabuğuyla birlikte ikiye böldüğünü tekrar ikiye böl. Toplam dörde böl. Hemen robotun içine. Karışımı süzgece alacağız. Hemen süzgeci alıyoruz ve on beş yirmi dakika boyunca suyunun akmasını bekliyoruz. Tam yarım saat oldu. İyice suyu aktı. Hatta daha çok bekletebilirsiniz zamanınız varsa. Çıkan suya bakar mısınız? Hatta şöyle göstereyim size. Bakın çıkan suyu görüyor musunuz? Nerede bir ba-, neredeyse bir bardak su. Vefalı'nın gönderdiği biber salçası ev yapımı. Uzun süredir Vefalı'nın sesi çıkmıyor. Umarım iyidir. Bir yemek kaşığı biber salçası. Acı biber salçası bu. İsteyen tatlı da kullanabilir. Tamamen sizin isteğinize kalmış durumda. Bir yemek kaşığı domates salçası. Daha önce söylemiştim. İsteyen bu markayı kullanabilir. Yarım demet maydanoz. Sadece yaprakları yalnız. Burada yarım demet maydanoz var. Gözünüze az gelmesin. Hemen ince ince doğrayın. Şimdi saat biri geçtiği için fazla varmıyorum. Biliyorsunuz üst komşu fazla tantana yapmaya başlamıştı. Bir gün aşağıya kavga etmeye gelmiş. Biz de arkadaşlarla birlikte yiyoruz, içiyoruz. Bunu da aldık, bu da katıldı. Hatta karısı geldi böyle endişeli endişeli. Ne oldu aşağı indi, bir saati geçti, ses seda çıkmıyor. Dedik abla hiç korkma, bir şey yok, yiyoruz içiyoruz. İsyan etti kocasına ve hemen bir demet maydanoz oyuna. Yani anlayacağız üst komşu da bizden artık. Bir, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kuru nane, iki çay kaşığı kuru nane, bir, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir, iki çay kaşığı sumak, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir, iki yemek kaşığı nar ekşisi, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı ve hemen karıştır.
Kıvamını görüyor musunuz? Hiç altında fazla suyu yok. Ga- suyunu mutlaka akıtmalısınız. Yoksa yaptığınız bütün her şey boşuna gider. Şimdi hemen bir tabağımızı hazırlayalım. Görüntü bu. Nasıl gözüküyor? Sosisleri sizden istediğim şöyle hepsini hemen hemen aynı boyda halka halka keseceğiz. Evet. Sizden istediğim şu arkadaşlar. İçlerini istemiyoruz. Bir şeyler yudumlayacak olanlar için ya da böyle çayın yanında filan yapmak isteyenler için çok pratik meze yapacağız. Şöyle içeriden dışarı doğru hemen yeşil biberler, karabiber, hafif kırmızı toz biber, şöyle bir yarım çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar kekik kırarak, her zamanki kural. Heh, yavaş yavaş dur, dökme. Şöyle bir açalım. Sosislerle birlikte biberleri atıyoruz sıcak suyun içine. Harika. Çok güzel. Hemen ürüne geçecek kadar sıcak su. Harika. Şöyle bir kere karıştırdıktan sonra hemen bu da ocağa. İki tane daha yapalım. Toplam on tane küçük salatalık oluyor. Ama tabii bu sizin ama tabii bu sizin kabınıza göre değişir. Ne kadar kullanacağınız. İki sosisi daha. Bak hemen böyle görüyor musunuz? Daha ince ince. Bunlar da böyle içeriye. Bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı yok. Şöyle biraz kırmızı toz biber. Yine kekik. Yine şöyle üstünü geçecek kadar. Sonra salçayla olmaz mı? Olur. Ama yapınca göreceksiniz ketçap daha çok yakışacak buna. Zaten sadece tat versin diye. Bu da ocağa. Sosis, kırmızı biber, yeşil biber burada kaynıyor, pişiyor. Patatesler sıcakken hemen ortadan ikiye.
Tuz olmazsa olmazımız tabii ki.
Tabii sıcakken yapalım ki hemen çeksin abi.
Karabiber gene olmazsa olmazımız.
Aynen.
Kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığı. Bir çay kaşığı pul biber. Zeytinyağı. Vallahi.
<laughs> Keşke koysaydın diyecektim de geri alayım o zaman.
Gerek yok abi.
Tamam.
Biraz kekik. Yarım yemek kaşığı kadar hardal. Ve bir yemek kaşığı da mayonez ve karıştır.
E turşu olsun tabii ki. Bir yeşillik olsun, güzellik olsun yani. En ufaktan güzel olsun, üzerine gelsin.
Hasret, Murat abi eşin tattı. Şimdi sıra sende.
on beş dakikada mı yaptınız şimdi siz bunları?
Millet hadi yirmi dakika, yalan olmasın. yirmi dakika sürdü. Patatesin haşlanması sürdü çünkü. Ama senden bir ricam var. Beğenmedin değil mi mesela? Beğenmedin söyle. Neden? Çünkü millet yapıyor. Tamam mı?
Söylerim.
Buyur. Her şeyini Tabii.
Patatesi olmalı, sosis.
Sosis de çok güzel pişmiş. Bence beğendim. Harika. Ellerinize sağlık. Sadece biraz daha soğumalı.